Buna 50 lira bak, bak çok alalım. 300 lira mı? Hı hı. Bir bak sen. Ege oradan bir kalk. Abin baksın sandalyeye hadi.
Alayım şöyle. Heh. Öncelikle kolay gelsin. Fındığın tarlaya iniş sürecini bize bir anlatabilir misiniz?
Tuncay Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi fındık biraz zahmetli bir iş. Fındığın gübrelemesi var. Zamanı geldiğinde tırpan olayı var. Tırpan yapması var. Diplerinin temizlenmesi var. Tırpan açıldıktan sonra fışkıları kesiliyor. Fışkılar kesildikten sonra zamanı geldiğinde toplama sürecine geçiliyor. Yalnız bu sene diğer yıllara göre havaların sıcak gitmesinden dolayı fındık bir hafta gibi bir süre erken kızarmış oldu. Yani vakti gelmeden olmuş oldu. Ve bundan dolayı diğer yıllara göre bütün vatandaşlar bir hafta erken başlamış olacak. Fındığımızı biz topladık kendimiz. Yerli tayfayla. Harmanımıza serdik. Şu anda kuruyor. Kuruduktan sonra makineye verip tenesini ayıracağız. Ayıttıracağız yani. Tenesini de kuruttuktan sonra satışa hazır hale gelecek Allah'ın izniyle. Ama bayağı bir emek isteyen bir iş yani. Tarladan toplamakla da iş bitmiyor. Harmana geldiğinde sermesi, toplaması vesairesi bayağı bir süreç isteyen, emek isteyen bir şey. Böylelikle işimizi bitireceğiz inşallah Allah nasip ederse.
Tabii bu de maliyeti de var bu sürecin.
Tabii tayfa fiyatları da bu sene biraz yüksek. Yerli tayfa bulmak biraz zor. Haliyle dışarıdan gelen tayfalarla vatandaş işini görmeye çalışıyor.
Ama Temo'nun verdiği fiyat da biraz düşük gibi ama bilmiyoruz artık, yapacak bir şey yok. 130 lira gibi bir rakam verdi. Tabii toprak mahsullerinin burada mahsulü alıp hızlı bir şekilde parayı ödemesi önemli. Parayı öderse vatandaşın için iyi olacak. Fiyatlar en azından aşağı düşmez. Tabii toprak mahsulleri hızlı alım yapıp da hızlı ödeme yapmazsa fiyatlar piyasada biraz gevşek geçer. Hayırlısı artık, ne diyelim yani.
Bu kurumada kaç günde kurur bu fındık?
Şimdi 3 gün gibi şeyde kalıyor, kabukta kuruyor. Kabuktan çıktıktan sonra beton düzgün olursa bir günde kuruyor betonda. Tabii branda da kurutuyor bazı vatandaşlarımız. Branda da 3 günde zor kuruyor tene. Brandanın altı nem yaptığı için betona benzemiyor. Betonda daha hızlı kuruyor. Böylelikle süreç tamamlanmış oluyor yani.